Merhaba sevgili izleyiciler, inceleme ürünlerinde yepyeni bir kategori oluşturalım dedik. Biz teknolojiyi çok seviyoruz, bizi izleyen sizler de çok seviyorsunuz. Ve yanımızdan ayırmadığımız bir aksesuar var aslında. Hep aksesuar denince işte cep telefonu kılıfı, kulaklık ya da başka şeyler geliyor ama şu masanın üzerinde duran arkadaş aslında hiç yanımızdan, daha doğrusu sırtımızdan ve elimizden ayırmadığımız bir aksesuar. Çantalardan bahsediyoruz ve bu video ile beraber bambaşka bir yenilik daha katalım istedik ShiftDelete.Net'teki incelemelere. Artık çantaları da inceleyelim istiyoruz sevgili izleyiciler. Ve Samsonite bu konuda en bilinen markalardan bir tanesi ve işte test merkezimize artık bir çanta da geldi. Çok ilginç bir çanta. Ben bu çantayla Londra'ya ve Almanya'ya ziyaretler gerçekleştirdim. Bu sefer bir telefon ve elektronik bir şey değil ama gerçekten çok önemli. Çünkü burada hepimiz bir çanta satın alıyoruz. Alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Biraz da ona bakacağız. Çantalar bize hangi teknolojiyi sağlıyor? Onlara bakacağız. Dilerseniz Samsonite'ın bu ilginç modeline biraz daha yakından bakalım. Çantanın bize sunduğu çok ilginç seçenekler var. Aslında eski model de olsa birkaç tane Samsonite model kullanmıştım. Mesela o modellerden şikayet ettiğim bazı özellikler vardı sevgili izleyiciler. Mesela şu tuttuğum yerler şimdi deri olmuş. Zamanında kullandığım modellerde orası da tekstil ürünüydü. Ama şimdi deri olmuş tamamen, kumaş değil. Ve şimdi daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Kumaş olan modeller zamanla böyle avucun terlemesiyle yıpranabiliyordu. Şimdi böyle bir sorun ortada yok. Bir de şu alan çok önemli. Çünkü yanınızda daha büyük bir bavul kullandığınız zaman bu bavulun üstüne, çekçekin hemen üstüne bunu oturtabiliyorsunuz. Ve iki tane bavulu ya da çantayı çok kolay bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Şu deliklerden geçiyor sevgili izleyiciler. Bu da oldukça güzel bir seçenek. Şimdi Samsonite'la görüştüğümüzde bize şunu söylediler. Bizim tekerlerimiz oldukça iyileştirilmiş durumda. Teker konusunda Venedik örneğini verdiler. Örneğin Venedik'in bazı bölgelerinde bu çekçekle götürüldüğü zaman etrafa yayılan gürültü insanları çok rahatsız ediyormuş. O nedenle Samsonite Ar-Ge çalışması yaparak buradaki gürültüyü çok aza indirgemiş. Gerçekten de özellikle Londra'ya giderken denedim. Siz elinizle çektiğiniz zaman buradaki çanta çok az ses çıkartıyor sevgili izleyiciler. Bir de şunu merak ettim. Londra'da hava yağmurluydu.
Ben bu çantayı dik koyduğum zaman acaba buralar ıslanacak mı diye düşündüm ama şöyle bir destek vardı. Bu destek yerdeki sıvıyla çantanın temas etmesini de engelliyor. Ya da siz bir kaldırımdan aşağı doğru çantanızı çekerken de işte şurası çantanızın zedelenmesini de engelliyor sevgili izleyiciler. Yine burada çantanızın herhangi bir yere temasında zedelenmesini, yıpranmasını engelleyen başka faktörler var. Çantanın en güzel özelliği hani elinizle taşıyabildiğiniz gibi şöyle bir seçeneği de size sunması. Bu seçenek sayesinde sanki çok daha büyük boy bir çanta taşıyormuşsunuz gibi elinizdeki ağırlık tamamen yere bindirilmiş oluyor. Siz ise sadece bunu biraz kendinize doğru çekiyorsunuz sevgili izleyiciler. Eğer ağırlık fazla olduğunda hem yere koymanız hem de taşımanız çok daha kolay oluyor. Eğer istemezseniz yine buradaki butona bastıktan sonra bunu burada da tutabilirsiniz veya tamamen kapatıp şurayı da örtebiliyorsunuz. Şimdi çantanın biraz da iç bölmelerine bakalım çünkü bunlar çok önemli. Şimdi en çok açıp kapattığımız yer zannediyorum bu taraflar olacak. Çantada bana soracak olursanız ne kadar fazla bölme varsa bir çanta o kadar iyidir. Şu anda en çok benim kullandığım bölüm bu. Çünkü telefonu buraya koyuyoruz. Kartvizitlerimizi buraya koyabiliriz. Varsa cüzdanı veya yedek telefonu buralara koyabiliyorsunuz. Mesela şu çok güzel bir detay. Mesela buraya anahtarlarınızı koyabiliyorsunuz. Yurt dışına giderken evinizin anahtarını, arabanızın anahtarını park ettikten sonra tekrar bulmak çok zor olabiliyor. Ama şu incecik detay gerçekten sizin hayatınızı kurtarabiliyor. Ben evin önüne gelip de bavulu böyle kapının önünde açtığım çok zaman oldu. Hani bu detay sizin çok çok işinize yarayacak. Şurada fileli olması da çok güzel. Çünkü bulmak istediğiniz şeyi hem derli toplu durması hem de görebiliyor olmanız gerçekten hoş. Burayı kapatalım dilerseniz. Bir başka bölmeyi açalım. Buradaki bölmelerde şöyle bir detay var. Hani şuraya kadar gelmiyor, daha da gidiyor. Sebebi şu, tamamen açılabiliyor. Yani az önce elimizde taşıyabileceğimiz çanta neredeyse bir bavula dönüşmüş durumda sevgili izleyiciler. Buradaki yükseklik buraya pantolon, işte diğer elbiselerinizi koymak için de oldukça müsait bir alan oluşturuyor. Ve içeride yine farklı bölmeler var. Onu şöyle göstereyim.
Laptopu koyabileceğiniz bir bölme var. Aslında laptop için tam burası. Burada bir darbe esnasında laptopunuzun çok değerli bir cihaz olduğu için zarar görmemesi için bambaşka bir yüzey var. Sanki böyle pıtırcıklı böyle naylonlar olur ya, onun gibi şu anda laptopunuzu koruyor. Laptopla beraber tabletinizi koyabileceğiniz, dosyalarınızı koyabileceğiniz bambaşka alanlar var. Bu arada eğer bunu çantayı omzunuza asmak isterseniz, ben pek denemedim ama isterseniz böyle bir aparat da var sevgili izleyiciler. Yine de söylemiş olalım. Çantanın bölmelerine devam edecek olursak hani birçok bölmesi var. Örneğin şu bölme çok kullanışlı. Çünkü burada da yine filelerin olduğu birden fazla bölme var. Ve şu şekilde bölmeni tamamen çıkartıp daha sonra burayı büyük bir bavula dönüştürebiliyorsunuz. Şuradan bunu yapalım. Şöyle göstereyim size. Küçük bir bavula dönüşmüş durumda şu anda. Hani elbise ağırlıklı bir şey koyacaksınız. El çantanız bir çekçekli bavula dönüşüyor. Ama siz dilerseniz laptop, tablet ve diğer eşyalarınızı da yine buraya koyarak çok daha kullanışlı bir ürün haline getirebiliyorsunuz. Evet, çantaya oldukça detaylı bir şekilde göz attık sevgili izleyiciler. Bundan sonra da farklı farklı aksesuarları sizlerle incelemeye devam edeceğiz. Peki bu ürünü kimlere tavsiye ediyoruz? Aslında seyahatlerin süresi burada belirleyici rol oynuyor. Çünkü seyahatlerin süresi uzadıkça yanınızda taşımanız gereken eşyaların sayısı da artıyor. Durum böyle olunca 3 günden fazla bir seyahatiniz varsa yurt dışında veya şehir dışında yanınızda yedek çamaşırlarınızı, laptopunuzu, kozmetik ürünlerinizi ve çalışacağınız diğer belgeleri, dosyaları almak istiyorsanız ve bunu her zaman yanınızda taşımak zorundaysanız Samsonite'ın bu modeli gerçekten çok iyi bir seçim olabilir sevgili izleyiciler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.